Gençler merhabalar, dersinize hoş geldiniz arkadaşlar. Günün geometri sorusuyla birlikteyiz. Çift katlamalı bir alan sorusu. Harika, çok güzel bir soru arkadaşlar. Öncelikle soruyu güzel bir şekilde bir okuyalım. Bakın ön yüzü sarı, arka yüzü mavi olan üçgen arkadaşlar. Ben şöyle soruyu size söyleyeyim. Önce E D boyunca katlandığında A noktası A üssüne geliyor. Daha sonra katlanmış kağıt eski haline geri getiriliyor. Bakın ikinci durumda ise şu gösterdiğim F D üzerinden katlandığında ise şekil ikideki durum oluşuyor. Bize bu şekil bir ve şekil ikideki sarı bölgelerin alanları oranı soruluyor arkadaşlar. Öncelikle şu uzunluk bağıntılarını bir gösterelim. Bakın A C A D'nin üç katı. Her zaman küçüğe K diyorum. O zaman A C üç K olacak. A D'ye K dedik arkadaşlar. A C üç K olacağına göre burası iki K olacak. Şimdi ikinci bağıntıya bakalım. A B, A E ve E F'nin beş katı arkadaşlar. Yani A E ve E F'yi arkadaşlar biz X dersek A B dediğimiz hepsi beş X olacak. Bu durumda buraya da üç X kaldı. Şimdi biliyoruz üçgenlerin tabanları alanlarıyla orantılıdır arkadaşlar. Şimdi ben bu X alana A düşer dersem bu X alana da A düşecek. Dikkat edersek iki x'lik tabana iki A'lık bir alan düşmüş. Bunu üçgen yapmak zorundayız ki üç x'i kullanabilelim. Bu durumda bakın şu kırmızı çizgiyi B'den D'ye çekersek üç x'e de üç alan düşecektir. Şimdi tersten düşünelim. Bu defa K'da dikkat ederseniz şu gösterdiğim siyah alan yani dört A var. beş A var pardon. iki K'da da on A olacak ve böylece alan A B C dediğimiz üçgenin alanını arkadaşlar on beş A bulacağız. Şimdi katlama olaylarına gelelim. Bütün soruyu arkadaşlar şöyle gösteriyorum. E D üzerinden katladık. Bakın E D'ye dikkat edin. E D'nin arkadaşlar şu gösterdiğim, bakın siyahla gösterdiğim A, A E D A alanına sahip. Yani ilk hali şöyleydi. Burası A'ydı arkadaşlar. Katlandığında burası da A olacak. Şimdi büyük A B C üçgenin on beş A olduğunu biliyorum. Dikkat edin iki A'sı burada. Demek ki sarı bölge on üç A olacaktır. Şimdi ikinci kısma geliyorum. Bu defa F D üzerinden katladık. Arkadaşlar F D'nin bu tarafı iki x'ti, bu tarafı üç x'ti. Bakın burası iki A ise katladığımızda burası da iki A olacaktır. Şimdi alan A B C'ye dikkat edersek on beş A olduğunu söylemiştim. Şu gösterdiğim mavi ile iki A ve iki A dört A etti. E o zaman geriye on bir A kaldı arkadaşlar. Bu da ikinci sarı bölgenin alanı oldu. Bizden neyi istiyor bakalım? Şekil bir ve şekil ikideki sarı bölgelerin alanları oranı ya on üç bölü on bir'dir ya da on bir bölü on üç'tür. Şıklarda hangisi var? C seçeneği var arkadaşlar. Evet, günün geometri sorusunu da böyle çift katlamalı bir alan sorusu seçtim. Soru çok kaliteli arkadaşlar. Zor değil ama çok kaliteli.
Gelme ihtimali çok yüksek bir soru. Ö S Y M henüz böyle bir soruya girmedi arkadaşlar. Girme ihtimali gerçekten var. Bu yüzden böyle her zaman açı değil katlama üzerinden bazen alan bazen uzunluk soruları da böyle sizlerle paylaşacağım. Umarım güzel bir video olmuştur sizler için. Umarım faydalı olmuştur diye düşünüyorum. Evet, beğenileri unutmayın arkadaşlar. Kanalımızın videolarını takip edin. Birçok kamp var. yirmi beş tane kamptan bahsediyoruz. iki bin yirmi beş Y K S'nin en büyük kanalı arkadaşlar. Kanal yeni olduğu için abone sayısı az ama çok ciddi bir şekilde ivmeleneceğini düşünüyorum. Umarım bundan sonraki günün geometri sorusunda tekrar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.